Merhaba arkadaşlar. Bu çapa makinesi Samsun Ayvacık köyünden geliyor. Her sene genel bakım yaptırıyor. Şimdi buna yapılacaklar. Motor yağı değişecek. Debriyaj halatı de- değişecek. Debriyaj halatının nasıl takıldığına dair sorular vardı. Bunu göstererek yapacağım. Ardından şanzıman yağı değişecek. Motor patpatı kullanmadıkları zaman açık havada bırakmışlar. Buradan su girme ihtimali yüksek oluyor. Burada açık kalmış. Buradan da su girme ihtimali yüksek ve girmiş de. Çünkü yağın rengi sarı. Sarı yağlar su karıştığı zaman oluşurlar. Ardından da diferansiyelin yağına bakacağız. Şaft mafsalı gördüğünüz gibi ses yapıyormuş rampa aşağı yukarıya. Bunu da değişeceğiz. Ve bunlardan bazı önemlileri ve istenilen bilgileri yayınlayacağım. İyi seyirler dilerim. Bunun şaftını sökememişler. Somunda anahtar kaydırmışlar. Şaftları sökerken somundan değil cıvatadan zorlayınız. Cıvata çelik, somun ise ham demirden oluşuyor. Çelik demirden zorlamaya çalışın. Anahtara vurunuz. E, azıcık bir şey döneceğini hissedersiniz.
Öbürünün bir şeyi var. Öbürünün her şeyi var da bunu az bir göster. Onu olmadan için video yapabilirim.
Kova arkanda kova.
Bu kalemi niye kullanıyor abi? Anlamıyorum ki.
Yağ seviyesi de azalmış. Ardından su karışmış buna. Su karışan şanzımanlar zamanında vaktinde değişmezse pert oluyorlar.
Alo. Şey baba. Eniştenin yanında mı?
Bu bir süre akacak. Sonra da yağını ekleyeceğiz.
Abi versene şunu.
Yağ filtresini, yağ tıpasını çıkarttık. Motorun yağını boşalttık. Hava filtresinin içinde gördüğünüz gibi teller var.
Geçersen öyle mi?
Yani bu filtrenin telleri kırılmaya başlamış. Motora giderse zarar verebilir. Bir de bu hava filtrenin iç kısmını değiştireceğiz. Filtreden kalan teller bunlar. İşte burada mafsalı görüyorsunuz. Mafsal arızasını kontrol etmek için patpatın el frenini çekin, vitesini boşlayın. Ardından şu şekilde sallayın. Eğer bu zamanında değişmezse bu kısımları kırılıyor. İleride büyük masrafa yol açıyor. Buradan keserek yenisi takılmak mecburiyetinde kalıyorsunuz. Mafsalı değiştirmek hayli zor olabilir.
Ha, bu yana geç.
Şey, şey gibi düşün işte. Hani horoz kıkırdamış soba gibi düşün işte. Hani gerçekten.
Aynen.
Aslında burayı dünden dün bitir, bitirebilirdim, hiç bitiremedim.
Ben biraz şey ta oradan beri ben de şey normalde. Dedim herhalde yakıt yakmaz.
Azimi kendim ayarlamaya uğraşayım.
Gıcıklık nasıl olacak?
Ne oldu?
Gıcık.
Yok ses.
Mafsal takarken çok yavaş, dikkatli takın. Aksi halde içindeki bilyalar dönmüş olur. Mafsalı takarken içindeki bilyalar dönerse, kapağın arkasına geçerse mafsalı çakamazsınız. Bu yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor.
Yapmıyor. Yapmıyor. Bir şey yap. Yapmıyor bir şey. O çok yanıyor.
Mafsalı takarken içindeki bu bilyalar dönerse, yani arka tarafında kalırsa şuradaki sekmana asla takamazsınız. Bu durumda geri sökmesi zor oluyor, toplaması bayağı zaman alıyor. Bunun için takarken çok dikkatli etmeniz gerekiyor. Şimdi de sıra motorun yağını değiştirmeye geldi. Mafsalı takana kadar yağı iyice boşalmış oldu. Müşteriler motorları bakıma getirmeden önce yıkamaya bir soksalar güzel olacak. Aksi kanalımda çok şikayetler çıkıyor bu konuda. Aracın sahibi işte orada. Filtrenin içinde kalan parçacıklar eli deliyor. Parmaklara yaralıyor.
Tamam, size yaz yarım metre. Tam sıkıntıyı da takamıyorum. İyice bunu aldı, aldı yarım metre değil mi?
Bu hava filtreleri yağ banyolu içerisinde sürekli devir daim yaparak havayı temizlerler. Hatta bunun içine kadar sızarak tozları alıp tekrar dibe inerler. Yağ seviyesi ise şurada delikler var. İki taraf birbirine birleşene kadar yağ koymanız yeterlidir. İşte delikleri görüyorsunuz.
Şimdi yeni terfitliği takıyoruz. Motor çalışınca yağ içinde banyo yapıyor. Kendi kendisini temizliyor. Siz bunun içindeki yağı değiştirip içini temizleyebilirsiniz. Ayrıca şuradaki hava filtreyi de temizlerseniz daha güzel bir görünüm verebilir. Motora iki litre yirmi elli doldurduk. Debriyaj halatını ise halatların çıkışlarına rekor takın. Görüyorsunuz rekoru. İşte rekor takarsanız daha sağlıklı olur, ses yapmaz ve daha uzun ömürlü olur. Eğer rekor takmazsanız bu gibi arızalarla karşılaşırsınız. Görüyorsunuz. Pedal ağırlaşıyor, hatta kafayı kırıyor. Ön şanzıman yağı boşaltırken en alttaki kapağı açıyorsunuz burada. İşte o kapak bu.
İşte bunu anahtarla anahtarla açamadık bunu. Yani atma yapıyor. Biz de yarı keskiyle köşesine vurduk. Biraz gevşettikten sonra bu anahtarla sökmeye devam ettik. Ardından şanzımanın ikinci bir tıpası var. Bunu da açacaksınız. Aksi halde yağ tam boşalmış olmaz. Bunlarda yağ eksik olsa da alttan kaçırırsa şanzımanın içinde bir miktar yağ kalıyor. Yani şanzımanı koruması için eğer tamamen boşalırsa şanzımanın işi bitmiş olur. Burada bir baraj gibi yer var tam bu kısımda. üç dört santim yüksekliğinde. Buralara kadar yağ kalmış oluyor. Şimdiki yağını açınca buradan yağ boşalacak. Aynı yama yapıştır. Tam kaçıran yere. Yağlara su karışırsa sarı rengi sarı renk olur. Şu kısımlardan su girebiliyor. Bir de arka şanzımanda aynı şekilde aynı yerden su girebiliyor. Eğer ırmağa falan girerseniz uzun süre tutar durursanız buralara kadar suya girseniz de içeriye doğru su sızar. Geri çıkmaz. Böylece şanzıman büyük zararlar görür. Çapa motorlarını greslerken bu şaftlarda bu kısmını yağlayın. Yağlamazsanız şaftlar virajlarda çıkar ya da şanzıman rulmanını daha çabuk dağıtır. Bu sıkışmayla virajlarda zorlama yapacağından risk taşır. İşte bu şekilde yağlamış olursun.
Ardından mafsalları da yağlarsın. Tamam. Ardından iki litre beş yüz milim ila iki yüz elli milim arası yağ pompalayın şanzımana.
Bak bak sen buna havayı çok mu vurdun?
Şimdi geldi şanzımana yağ koyma sırasında. Normalde orijinal on yedi anahtarla açılıyor. Cıvata işte burada. Buradan yağ gelinceye kadar dolduracaksınız. Tespitlerime göre bir buçuk litre yağ alıyor. Sürekli bir buçuk litre yağ eklerim. Diferansiyele de baktım. Dif- Diferansiyelleri araçlardan çıkarıp ters çeviriyorlar. Bu yüzden her iki cıvatada yağ oranını gösteremez. Ben ise ortadaki cıvatayı söküp şu ortadaki cıvatayı bu ortadaki cıvatayı çıkarıyorum. Parmağımı azıcık oynatıyorum. Yağ var. Eğer yağ kuru gibi ise muhtemelen şu an diferansiyelde yağ yoktur. Şu ağır damla geliyorsa parmağınıza o zaman yağ yeterlidir. O, o vidadan yağ gelene kadar doldurursanız bu sefer keçeleri kaçırır. Devam et. Tamam.
Yağ kontrolünü yaparken cıvatayı söküyorsunuz. Yağ geliyorsa tamamdır. Parmağınızı az ileri verin. Azıcık aşağı itince parmağınıza yağ geliyorsa o da yeterlidir. Diferansiyellerin yağını buraya kadar doldurursanız yağ seviyesi ta aks borularını kovanları doldurmuş olur. Asıl yağ seviyesi, yağ tıpa cıvatası burada olması lazım. Yani buraya kadar gelse yeterli olur. Eğer buraya kadar yağ dolursa aşırı basınç yapar, keçeler kaçırır. Ara Tofaşlarda ise bu cıvata boşaltma cıvatası oluyor. Bu cıvata doldurma cıvatası oluyor. Bakın gördüğünüz gibi cıvata seviyesi buraya geliyor. Buraya geliyor. Ben buna hep boşalttığım zaman sadece bir buçuk litre yağı dolduruyorum. Burada ise bunu açıp parmağımı ileri sokuyorum. Aynı şöyle bir yağ olursa parmağımda elimde olduğu gibi yeterli buluyorum. Ve böylece çapa motorun bakımlarını bitirmiş olduk. Bundan sonraki videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteği sayesinde ancak büyüyebilir ve belli yerlere gelebiliriz. İyi günler.